Oğlum gel, düşersin o. Ne çıkıp ne yapacağız? 50 kere girmişiz bu mağaraya. Çok iyi. Şu alanda bir çalışma yapacağız. Burası normalde şöyle kışın şelale bütün malzemeyi getirip şuraya yığıyor böyle. Görüyorsunuz, şurası da şelale. Ahmet Usta. Ahmet Usta, şurada şu yığmadan alır mısın? Bir de orada bir deneme yapalım. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Eğer burada bir iki numune alırsak panımızı şu alt tarafa kuracağız. Ahmet Usta, al oradan biraz. Ha, avucunla al. O büyük parçayı çıkar.
Ya ne verir şerefsizim.
Tamam, tamam, odur da oğlum, odur da ben bunun şerefini sikeyim, yemin ederim. Al. Sana bir şey diyeyim mi? Yemin ederim burada devam edeceğiz çalışmaya. Başka var mı? Bir ince ayara vursana. Bir ince ayara vur. Hele getir onu. Var, var. Ama burada önceki sene de biz güzel şeyler aldık. Ama şöyle bir şey var. Ah.